Gelip bize destek veren sevgili çevre savaşçıları, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olarak hepinize hoş geldiniz diyorum. Kaz Dağları binlerce yıldır halkımızı besliyor ve binlerce yıl daha beslemesi için sonuna kadar savaşacağız. Bunda kimsenin şüphesi olmasın. Kaz Dağları'nın Kaz Dağları'nın altı üstü altından değerlidir. Kaz Dağları'nın tarihi değerlidir. Ta- Kaz Dağları'nın mitolojisi değerlidir. Kaz Dağları'nın kültürü değerlidir. Kaz Dağları'nın tarımı değerlidir. Halkı değerlidir. Ağaçları değerlidir. Bunları bozmaya kimsenin gücü yetmeyecek. Buna izin vermeyeceğiz. Hep beraber direnerek Cengiz'i buradan kovacağız. Bunun için hepinize söz veriyoruz. Bizim kalacak. Kaz Dağları bizimdir, bizim kalacak. En kısa sürede ilk seçimde iktidar olacağız. Ve hepsini kovacağız buradan. Hep beraber başaracağız. Sizlerin desteğiyle yapacağız. Hepsini de yargılayacağız.